Evet, gerçekten muhteşem bir çarpanlar ayırma sorusu var arkadaşlar. Lütfen soruya çok dikkatli bakın. A beşten farklı bir sayı A kare artı beş bölü A yirmi altıya eşitmiş. A kare artı beş A ne eşittir diye soruyor. Lütfen gelin şu yola bakalım. Arkadaşlar burada beşin karesi yirmi beş olduğunu biliyorum ya. Şu o zaman yirmi altıyı lütfen yirmi beş artı bir diye ayıralım. Bu durumda A kare artı beş bölü A ifadesi arkadaşlar yirmi beş artı bir oldu. Neden yirmi altıyı yirmi beş bir diye ayırdım? Şimdi dikkat edin. Artı olan yirmi beşi diğer tarafa eksi olarak atacağım. Yani A kare eksi yirmi beş artı beş bölü A'yı da diğer tarafa eksi beş bölü A olarak attım. Bu durumda burası ne oldu? iki kare farkı, yani A artı beş ile A eksi beşin çarpımı arkadaşlar. Burası ise A ile biri çarptım. Eksi beş yukarıda bölü A oldu. Peki A eksi beş ile A eksi beş sadeleşti. Burada ne kaldı? bir. O halde A'yı diğer tarafa çarpma olarak atarsam A kare artı beş A eşittir arkadaşlarım bir oldu. Aradığımız şey de zaten buydu. O halde bu tip bir soruda lütfen şuna dikkat ettiniz mi? beşin karesi neyse eşitliğin diğer tarafını ona göre ayırıyorum. O halde burası yirmi altı, beşin karesi yirmi beş. Çıkardığın zaman zaten cevabı yine bir bulurdunuz. Herkese kolay gelsin.